Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Aa, kankası, yengesi. Oturmaya mı geldik ya? Hadi. Hadi, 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 hadi.
Gelir birazdan, rahatla artık.
Ya babamla doğru düzgün oynayamadık bile. Nereye gitti ki bu adam?
Ya tamam. Bulacağım ben, getireceğim, sen merak etme. <laughs> Sen de amma babacı çıktın ha. Kendini gelin gibi hissediyorsun herhalde. Hem ağlayacaksın hem gideceksin.
Ya bilmem. Öyle oldu herhalde.
Ya bugün için çok uğraştık. Çok savaş verdik. Biraz tadını çıkartalım değil mi?
Ahu gözlüm.
Aha.
Bu dansı bana lütfeder misiniz lütfen?
Bilmem ki. <laughs> Tamam o zaman.
Ey faslı baharım, bir arzu endam etsen de ahali bir hanımefendi görse.
Sen istersin de ben etmez miyim? Evimin direği gel.
Ben çok özür dilerim.
Anlatman lazım. Ya yıllardır bulduğum cevaplar çöp oldu Türkan. Ya benim bir oğlum daha varmış. Yıllarca ben seni suçladım hep. Çocuklarını bırakıp giden kadın. Ama ben de evladımın yanında olmamışım. Anlat Türkan. Hamile olduğun için mi gittin? Gidince mi öğrendin? Ya neden bana bir şey söylemedin?
Söyleyemedim. Yani söylemek istedim.
He.
Ama sen dinlemedin. O gün her zamanki gibi yemeğini getirmiştim sana. Hatta biber dolması yapmıştım sen seversin diye. Dedim belki günler sonra bir iki lokma bir şey yer. Yumuşar. Ben de konuşurum.
Ama konuşamadın.
Yemeğin de yüzüne bakmadın, benim de yüzüme bakmadın. Senle de çocuklarınla da uğraşamam dedin.
Ben herkesi suçluyordum. Sanki yaşadıklarımın sebebi sizmişsiniz gibi.
İki çocuk bile yüktü senin için. Sen kendini bile çekemiyordun Kadir. Bir çocuk daha geliyor diyemedim. İstemeyeceksin sandım. Oysa Sarp'ın kalp atışlarını duymuştum o gün ilk kez. Rabbimin verdiği cana kıyabilir miydim? Sen de kıyamazdın. Ama sen sen gibi değildin. Korktum Kadir. Söyleyebileceklerinden korktum. Girebileceğimiz günahtan korktum.
Nurettin bana bir oğlum daha var dediğinde neler hissettiğimi bilemezsin ki. Hem o kadın oğlumu benden kaçırdı dedim. Hem de oğlumu kurtardı. Sen haklıydın. Ben kendimde değildim Türkan. Sen ikimizi de çok büyük bir günahın vebalinden kurtardın. Sen oğlumuzu kurtardın.
Diğer çocuklarımı bıraktım.
Serap'la Serkan yalnız değildi. Onların babası, dedesi, ninesi vardı. Ama karnımdakinin benden başka kimsesi yoktu. Bir anne nasıl davranırsa öyle davrandım ben.
Vay, Bahattin nasıl gidiyor?
Bize de prova oluyor işte kankası.
Bahattin.
Ne var ya?
Size doyum olmaz ben.
Aa! Dedemle dans etmeyecek misin ya? Gel. Dede, gelininle dans etmeyecek misin?
Ha? Etmez olur mu? Aa, sen babaannenle, babaannenle.
Hadi. Tamam tamam hadi.
Serkan.
Gelinim gel. Gelinimle dans etmeden olmaz. Gel, gel resim çeker, resim.
Tamam.
Ha.
Serap Hanım, bu dansı hayri dereceye lütfeder misiniz?
Ya ben gelinimle dans edeceğim.
Tamam dedeciğim, benim bir işim var, hemen geleceğim. Tamam.
Bak yapacak gel hadi.
Babaanne benim çok ufak işim var. Geleceğim tamam mı?
Dünya dönüyor ama benim